Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde İşletme Bölümü bitirdim. İstanbul'da yaşıyordum. Bu virüsten ve pandemiden dolayı köyüme geldim. Burada tekne aldım. Krediye başvurdum. Kredi çıkmadı. Tekne aldım. Şu an burada balıkçılık yapmaktayım. Günümün %80'i su üstünde geçiyor. Yani teknedeyim. Yani virüsten dolayı pek bir etkilenmedim ben burada. Yani kafam çok rahat bu konuda. Bu adaya genellikle geliyorum. Balığımı pişiriyorum, yanaşıyorum işte genelde burada kalıyorum. Ben yatıyorum yani burada teknede kalınca. 2000-3000 metre ağ çekip tekrar ağı seriyorum ve bu böyle genellikle rüzgar olmadığı sürece bu döngü devam ediyor. Bazen hava güzel olunca gece avına kalabiliyorum. Yani gece 12 saat, 24 saat boyunca su üstünde kaldığım da oluyor. Yaz ayları genellikle balık biraz daha verimli. Güzden sonra kışa girince havalar soğuyunca balıkçılık daha zor hale geliyor. Ve günde balık çıkması daha azalıyor. Yani yaz aylarında 80-100 kilo tutarken kış ayına geldiğimiz zaman 30 kiloya, 40 kiloya, günü geliyor 20 kiloya bile düşüyor yani balık. İstanbul'da zorlu ve sıkıntılı işleri bırakıp gelip burada tekne alıp kendi işimi yapmam bu virüs sürecinde çok olumlu oldu. Yani bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Benim hayalim daha büyük, daha lüks, böyle daha konforlu bir tekne alıp ve daha iyi ağları kullanıp daha iyi balık yakalayıp bu bende manevi değer olan bu adada bir küçük de olsa bir kulübe tarzında yani bir ev yapmak isterim. Burada yaşamak isterim. Yani burası martıların olduğu, ördeklerin olduğu yani çok temiz, çok güzel bir yer. Sürekli burada olduğum için daha artık alıştım buraya.